Bugün 4 Nisan Sokak Hayvanları Günü. Biz sokakların sessiz sakinlerinin bugün sesi olduk. Sokak hayvanı yoktur, sahipsiz hayvan vardır diyerek evinizin önüne bir kap mama, bir kap su koymayı unutmayın diyoruz.
Farkındalık olarak ne yapmak lazım? Özellikle bütün sokak hayvanları için biz insanlar olarak, halk olarak özellikle sahip çıkmamız lazım. Çünkü bunlar sahipsiz değiller. Sadece kimse bakmadığı için sahipsiz diye adlandırdığımız hastalarımızdır bunlar. En büyük sağlık sorunları bir açlık, iki hijyen ortamı, üç çeşitli trafik kazalarıdır. Özellikle karşılaştıkları en büyük sağlık sorunları bunlardır. Bunlar genel olarak çok gördüğümüz olaylardır. Daha nasıl iyi davranırız diye gelirsek, öncelikle bunlar hepimizin hayvanlarıdır. Sahipsiz değil aslında. Bir tas mama, bir tas su gibi veya da daha uygun bir ortamlarda kalabilirler. Örneğin kedi kulübeleri olur, kedi evleri olur gibi ortamlarda sağlayacağımız şartlarımız vardır. Yani sadece 365 günde tek gün değildir. Bizim için 365 günün her günü hayvan korumadır aslında işin aslı. Neden? Bunun bugünü, yarını, sonraki günleri her gün yaz, kış hayvanların suya, kurumamaya gereksinimi vardır. O yüzden elimizden geldiği kadar bütün halk olarak kurumamalarını, sularını takip etmeliyiz. Aynı zamanda da sağlık sorunlarını takip etmemiz lazım. Bu konularda özellikle biz hekimler, kurum ve kuruluşların elinden geldiği kadar sokak hayvanlarına faydalı olmamız gerekiyor. En büyük hatalarımız evden artan tavuk kemikleri, acılı yiyecekler hayvanlarda ciddi anlamda bağırsak sorunlarına sebep oluyor. Çiğ et türevleri hayvanlarda iç parazitleri sebep olduğu için kesinlikle evden artan olmasın. Genelde kuru mama en doğru ve en sağlıklı şeklimiz kuru mama şeklinde yiyebilirler. Bugün için her kişi bir mama, bir su evinin önüne, apartmanın yanına, parka, bahçeye bir mama, bir kap, bir su koydu mu her şeyden daha doğru olur. Onlar mutlu olur, hepimiz mutlu oluruz. Özellikle sokak hayvanı olmaz, sahipsiz hayvanlar olur. Biz de bunların sahipleriyiz.